AkademiX T V'den herkese merhaba. Benim Fakültem programında bugün yanımda Fen Edebiyat Fakültesi Felsefe Bölümünden Gülçe Yeşilbursalı var. Gülçe merhaba, hoş geldin. Nasılsın?
Merhaba, çok, çok teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, ben de iyiyim. Öncelikle seni tanıyalım.
Tabii. Ee, Ispartalıyım, otuz iki yaşındayım. Felsefe bölümü ve Türk Dili Edebiyatı bölümü okuyorum. Çift anadal yapıyorum. Asıl bölümüm felsefe bölümü.
Peki neden Süleyman Demirel Üniversitesi'ni ve neden bu bölümü seçtin?
Süleyman Demirel Üniversitesi e, hem ilham veren bir üniversite hem de memleketimde olan bir üniversite. Ama e, farklı şehirlerde olan arkadaşlarım da tabii ki burayı tercih edebilirler. Birçok avantajları bulunmakta.
Biraz bize bölümden, bölümün içeriğinden, derslerinizin işleniş şeklinden bahseder misin?
Evet, tabii ki. E, ders içeriklerimiz konularımız bakımından özellikler gösterir. Mesela bizi hocalarımız yönlendirirler. E, işte bugün bu konuyu işleyeceğiz ya da gelecek dersimizde şu konumuz var. E, araştırmalar yapacağız. Mesela makaleler okuyacağız şeklinde. E, daha sonrasında e, yüzyıl olarak mesela işlenir. Mesela diyelim ki ilk gelen arkadaşlarım birinci sınıfta ilk çağ felsefesiyle karşılaşırlar. Daha sonrasında işte on yedinci yüzyıl, on sekizinci yüzyıl bu dönem dönem olarak e, geçiş göstermekte. Bu şekilde.
Felsefe aslında doğru düşünmeyi öğreten bir disiplin olarak ben en azından biliyorum. Peki senin için felsefe e, nasıl?
Felsefe deyince ilk aklıma gelen insanın kendisini bilmesidir. Ee, İslam filozoflarımızdan Kindi de böyle söylemiştir aynı zamanda. Ee, aslında sadece insanın kendisi bilmesi değil ya da felsefenin tek bir tanımı yoktur. Ee, bu aklın ve felsefenin bu e, gelişmişliğinden kaynaklanmaktadır. Ee, zaten felsefe bölümüne gelen öğrenciler de muhtemelen ilk felsefenin tanımını yapmakta zorlanacaklardır. Ee, Hilmi Ziya Ülken de farklı dönemlerde farklı felsefe tanımları yapmıştır aynı zamanda. Ee, en güzel tanımlarından biri sadece mesela ruhun e, gelişmesi şeklinde odaklanmak ya da sadece bedeni geliştirmek değil, ruhun felsefesine de e, arka plana atmamak gerektiğini söylemiştir. Bu şekilde tanımlayabiliriz, söyleyebiliriz.
Peki etkilendiğin filozoflar arasında e, birinci sıraya koyabileceğin bir filozof var mı?
E, aslında bu her sınıfta değişir. Yani mesela birinci sınıfa gelirsiniz benim Epiktetos'tu. İkinci sınıfa gelirsiniz işte Kant olur. Üçüncü sınıfa gelirsiniz Descartes olur. E, ya da Schopenhauer olur. Bu aslında öğrendikçe ya da filozofları işlemeye başladıkça onları daha yakın hissediyorsunuz kendinizi ve bir parça buluyorsunuz.
Eee, ben Epiktetos ilk yani etkilendiğim filozof diyebilirim hayatı bakımından da. Eee, çok, eee, huzurla ilgilenmiştir ve çok sakin bir filozoftur. Eee, İçsel Huzur, İyi Yaşamın Kapısını Açar diye bir kitap var Epiktetos'un. Eee, hayatımızda daha huzurlu, daha mutlu yaşamak için bu kitaptan da faydalanabiliriz. Bir başucu kitabıdır.
Ee, şunu sormak istiyorum. Fakülteniz gerçekten güzel, ben de baktım biraz. Ee, burada en çok vakit geçirmeyi sevdiğin, en çok vakit geçirdiğin yerler nereler?
Fakültede en çok sevdiğim yer kütüphane. Çok güzel bir kütüphanemiz var. Eee, aynı zamanda çalışanlarımız da çok ilgili, eee, ve düzenlemeye çok önem gösteriyorlar. Eee, istediğiniz kitabı bulamadığınız zaman bir arkadaşımızdan yardım alabiliyorsunuz. Eee, çok sevdiğim için de zannediyorum şu anda orada part-time olarak çalışıyorum. Arkadaşlarımız kütüphanede de part-time olarak başvuru yapabilirler, çalışabilirler aynı zamanda.
Aynı zamanda çift anadal yapıyorsun e, edebiyat üzerine. Bu, bu süreçten biraz bahseder misin? Nasıl gelişti?
Elbette. Felsefe bölümüne ilgili olmayan bir arkadaşımın, e, bu bölümü dersleriyle ilgili başarılı olmasından bahsedemeyiz. Aynı zamanda tabii ki diğer derslerden de aynı şekilde geçerli. E, ilgili olmamız gerekiyor. Mesela hocalarımızı önceden tanıyabiliriz. Onları ziyaret edebilirler. Çift anadal yapmadan önce Türk Dili ve Edebiyatı bölümünde hocalarımla birlikte buluştum. Yani konuştum, kendimi tanıttım, çift anadal yapacağım dedim. Daha önce de buradaki hocalarımıza mail yazabilirler, ulaşabilirler. İçeriklerden hani bahsedebilirler hocalar. Bu şekilde yardımcı olabilirler. E, tek dileğim arkadaşlardan tabii ki de, e, ilgili olmaları. İlgili olmayan bir insan felsefe bölümünde okuyamaz, diğer bölümleri de okuyamaz. Yani o dersler, e, ilgili değilseniz bir eziyet olabilir. Ama ilgiliyseniz o derslerin nasıl bittiğini anlamazsınız. Hocaların sınıftan çıkmasını istemezsiniz. Yani dersin bitmesinden hiç hoşlanmazsınız. Aynı zamanda, e, devamsızlık da yapmazsınız. Biliyorsunuz devamsızlık söz konusu olursa başarısızlık da beraberinde geliyor. Bu kadar.
Kesinlikle herkes istediği bölümü istekli bir şekilde okuması gerektiğini düşünüyorum ben de. Bir de şunu sormak istiyorum. Ee, sen elbette bu bölümü farklı üniversitelerde okuyan arkadaşların da vardır.
Var.
Onları kendini burada daha avantajlı hissettiğin noktalar var mı Süleyman Demirel Üniversitesi'nde?
Elbette var. Öncelikle hocalarım konusunda diyebilirim. Farklı üniversitedeki farklı hocalarla da tanıştım. Tabii ki onlar da çok iyiler, çok ilgililer. Ama, e, gerçekten benim hocalarım, e, yani onlarla zaman geçirmek, şu an mesela dördüncü sınıfa geçiyorum. Yani onlarla çok fazla zaman geçiremeyeceğim ya da onlardan, e, bu kadar yakın olamayacağım. Daha fazla bir paylaşım söz konusu olmayacak. E, ben yine de iletişimi koparmamaya <laughs> çalışacağım ama bu şekilde.
Bir de şunu sormak istiyorum Gülce. Ee, seneye ilk defa Süleyman Demirel Üniversitesi'ne bu bölüme gelecek olan arkadaşlar için ne önerirsin?
Süleyman Demirel Üniversitesi ilham veren üniversitedir. Ee, sadece hocalar, üniversite, bölüm açısından düşünmemek gerekiyor. Öğrencinin kendisine de bağlı başarılı olması ya da o bölüm açısından kendini geliştirebilmesi. İstek önemli.
Son olarak şunu sormak istiyorum Gülçe. Benim fakültem cümlesini tamamlayacak olsaydın ne şekilde tamamlardın?
Benim fakültem ilham verir.
Çok teşekkür ederiz Gülçe.
Ben teşekkür ederim.
Bugün yanımda Fen Edebiyat Fakültesi Felsefe Bölümünden Gülçe vardı. Merak ettiğim ve sizin de merak edebileceğinizi düşündüğüm soruları kendisine yönelttim. Başka bir günde, başka bir bölümden arkadaşımızla yine merak ettiğimiz soruları soruyor olacağız. Kendinize iyi bakın, AkademiX'e kalın.